Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
İlahi gazap üzerlerine yaklaşıyor. Türkiye de yaklaşıyor. Şam'a yaklaştı. Irak'a yaklaştı. <clears throat> Mısır'a, Lübnan'a, Libya'ya, efendim Tunus'a, bu Yemen'e, Arap İslam dünyasının üstünde geziyor şimdi bu. O bir tarafları hiç etmiyor. Başka milletlerin bazı yerlerinde ateş kıvılcımı var ama <clears throat> ateşin en kuvvetlisi Müslüman ülkelerindedir. Daha aklınızı başınıza almazsanız yakıp götürür. Bir sallamada bize bildirilen mesele, bize bildirilen nedir? Söyleyeyim onu da. Bu İstanbul yok mu? Eski İstanbul hududu var. O hududun içerisinde İstanbul'da bir zelzele olacak. Yalnız eski İstanbul muhafaza altında kalır. Onun dışında ne kadar yeni yapı varsa bir anda hepsi gidecek. İçindekilerle beraber. Onun için bizim bize olan işaret olur ki İstanbul'u boşaltın. Bizden söylemesi değilse kurtuluş yoktur. Bilmiyorum. Ramazan'ın akabinde mi? Ramazan'ın içinde mi? Bayram ayında mı? Veyahut Muharrem'de mi? Bu hal gelir. Belli değildir. Gece mi gelir? Gündüz mü gelir? O da belli değildir. Devam edeceği efendim yedi dakikadır. Sekize lüzum yok diyor. Yedi dakikanın içerisinde efendim ilahi gazap on üç derecede vuracak.
Marmara'dan yükselen deniz, deniz adaları da kapanacak. Ateş gibi olacak. Onun için bizim ihtarımızdır. Biz makineye bakıp söyleyen adam değiliz. Bize bildirileni söylüyoruz. Boşaltın. İstanbul'u boşaltın. Korkmayan otursun. Yalnız Osmanlı'nın kurduğu İslam şehri ki minarelerle gökyüzünün ezanı Muhammedilerle gökyüzünün rahmeti üzerlerine indirirler. Bunlar muhafaza altındadır. Öteki gökdelenler hepsi ki fesat ocakları, haram işleme yuvalardır. Bunlar hepsi bir anda dümdüz olacak, içindekileriyle beraber. Buna dikkat edin. Bize olan talimattır bu söylediğimiz. He. Bizim Ahmet Hoca Cübbeli bilir ki zina çok olan yerde zelzele olur. Hadistir. Bilmez mi onu söyle. İstanbul müftüsü olacak kimse efendim onu bilmez mi? Niye tebliğ etmez? Zinanın zelzeleye sebep olduğuna dair okumadı mı o? Neye söylemez? Ve kalkar der ki şeylere, ziyaretlere gitmeyiniz. Maşallah. Bu kaldı tebliğ edecek o İstanbul müftüsüne. İstanbul müftüsü alim kimse Peygamberin aleyhissalatü vesselam Efendimizin yolunu gözetecek, gözettirecek kimsedir. Efendimizin sıfatı beşiren ve nezirendir. İnananları müjdele emri var gökyüzünden. İmansızları da sakındır emri var. Bizim vazifemiz, biz hiç sıfır adamız. Lakin bizim yolumuz Efendimiz Sultanül Enbiya'nın yoluna uygun olması içindir. Budur bizim davamız söylediğimiz. Peygamber beşiren ve neziren geldi. Hem müjdeledi hem sakındırdı. Müjde kimlere? İnananlara.
Sakındırma inanmayanlaradır. Müjde inanan kimselere dünya ve ahiret saadeti ebedi selametliktir. Müjde onlara bu var. Efendim, ve beşşiril müminin. Cenab-ı Hakk'ın emri müminleri müjdeleyiniz. Ve enzir. Aşiretekel akrabin mi? Ha. Peygamber'e emir. Yakınlarından başla da onların e, başına gelebilecek azabı onlara bildir, sakınsınlar. Şimdi İstanbul. İstanbul'dan İstanbul oldu. Ne iyi emreden kaldı, ne kötülükle men eden kaldı. Onun tehlikeli bir yer oldu. İstanbul'u boşaltın. Ey Anadolu'dan gelen insanlar, o binaların altında can vermeyi istemezseniz yerinize dönün. Yerinizde kuru ekmek yiyin, İstanbul'un içerisinde kuzu kebap yemeyin. Bundan ibarettir. Bizim bugünkü bize talimat bu yolda olmuştur. Cenab-ı Allah bizi affeylesin.
Amin.
Bu Ramazan olabilir ki son Ramazan olabilir. Onun önünde çok şeyler, fırtınalar kopabilir. Allah bizi affeylesin. Allah ya Rabbi sen bizi affet. Bize doğru yolu gösterecek kulların gönder. Bizi doğru yoldan şaşırtanlar nabedid olsun. Görünmesin, isimleri cisimleri de kalmasın ve İslam'ın sancakları dikilsin. İslam'ın saltanatı hükmetsin ya Rabbi. Bunu isteriz. Lillahi Teala Fatiha. Bu, bu tebligat da mühim bugün gelen. Bu
Subhanallah.
ejderha gibidir bu da.
Subhanallah.
Geceleri günler. Her gün söylenecek var.